Gayret edersek, eğer çalışırsak, evet var bugün. İslam yolunda, Kur'an yolunda, Allah yolunda kelle koltukta mücadele eden yiğitler var. Mihrabıyla, minberiyle, kürsüsüyle, kelamıyla, kalemiyle mücadele eden yiğitler var. Elinde silahıyla, sihasıyla, ihasıyla mücadele eden yiğitler var. Rabbim bu zor zamanda ailesinden vazgeçip, nefsinden vazgeçip, nefsin heva ve heveslerini bir kenara bırakıp Allah yolunda canıyla, malıyla, silahıyla, sihasıyla, kalemiyle, kelamıyla mücadele edenlerden razı olsun. İlmiyle, irfanıyla, ameliyle bu gençlere, bu milletin evlatlarına, bu insanlara faydalı olmaya çalışanlardan razı olsun. Allah aşkına biz yapamıyorsak bari yapanlara destek olalım. Bari yapanlara dua edelim, yanlarında olalım. Korkmayalım ya, Allah aşkına korkmayalım, korkmayalım Müslümanlar. Sonunda öleceğiz. Sonunda bu can bedenden çıkacak. Hiçbirimiz bu dünyada ebedi değiliz. Hiçbir makam, hiçbir koltuk ebedi değil. Korkmayalım. Allah için hak hukuk çerçevesinde kimseye hakaret etmeden, biz onların yaptığı gibi yapmamıza gerek yok. Kimseye hakaret etmemize gerek yok. Bakın burada dertlerimizden bahsediyoruz. Bir Allah'ın kulunun ismini verdik mi? Vermedik. Bir kurumun ismini verdik mi? Vermedik. Üslubunca söylemekten korkmayın. Haykırmaktan korkmayın. İmam kardeşim, müezzin kardeşim, cemaat kardeşim, vaiz kardeşim, müftü kardeşim, abim, büyüğüm, hocam, gayret edelim. Allah için gayret edelim. Bir şeyler yapmaya çalışalım. Eğer yapmazsak yarın Mevla'nın huzuruna çıktığımızda hepimiz sorumlu olabiliriz kıymetli müminler. Peki müminler olarak biz ne yapmamız lazım? Peygamber Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifini okuduk. Aziz Allah Celle Celaluhu. Men ra'a minkum munkeran, içinizden her kim bir kötülük görürse fel yugayyirhu biyedihi, onu eliyle değiştirsin. Geçen hafta bunu anlattık. Fe illem yestati', buna gücü yetmiyorsa febilisanihi, diliyle onu değiştirsin. En azından bir söz söylesin. En azından bir yazı yazsın. En azından Kur'an'ı savunsun. En azından peygamberini savunsun. Sözüyle savunsun. Bu kadar yapsın. Siz de eve gidince bunu anlatın. İş arkadaşlarınıza anlatın. Patronunuza anlatın. İşinize anlatın. Ailenize anlatın. En azından bu kadar yapalım. فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ, buna da gücü yetmezse, eliyle düzeltemedi, diliyle düzeltemedi, فَبِقَلْبِهِ, bari sonunda kalbiyle buğz etsin. Allahümme inne hâzâ lemunker. Allah'ım bu münkerdir. Bu kötü bir iştir. Bu senin sevmediğin bir iştir desin. Ve zâlike ad'aful iman. Bu da imanın en zayıf derecesidir diyor.
Rabbim bizi bu zayıf dereceye düşmekten muhafaza eylesin. Yeri geldiğinde elimizle, yeri geldiğinde dilimizle küfürle mücadele edecek güç ve kuvveti bize ihsan eylesin inşallah. Peki Müslümanlar olarak yapmamız gereken ne? 5 madde söylüyorum. 1. Önce kendi nefsimizi kurtaralım. Kendimizi düzeltelim. 2. Emri bil maruf, nehyanil münker yapalım. İyiliği anlatalım, kötülükten sakındıralım. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyelim. 3. Fitneden uzak duralım. 4. Allah'ın dinine yardım edelim ki o da bize yardım etsin. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tensurullâhe yansurküm. Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder diyor Rabbimiz. Yani Allah'ın dinine yardım ederseniz, Müslümanların saflarında olursanız Allah da size yardım edecek. Ve yusebbit akdâmekum, ayaklarınızı sabit kılacak, kimseler sizi yıkamayacak. Beşincisi, bir avuç Müslümanız zaten, birbirimize destek olalım. Allah için birbirimizle uğraşmayalım. Enerjimizi birbirimizle kavga etmeye değil, kafirlerle mücadele etmeye harcayalım. Yüce Rabbim hepimize bu güç ve kuvveti ihsan eylesin. Hak yolda olanlara destek olmayı nasip eylesin. İmam-ı Şafii'ye sordular. Dediler ki fitne zamanı kimin hak kimin batıl, kimin doğru kimin yanlış olduğunu nereden anlayacağız dediler. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh dedi ki düşman oklarını takip edin. Düşman okları kime gidiyorsa onlar hak yoldadırlar. Rabbim hepimize hak yolda mücadele eden erlerden olmayı nasip eylesin. Allah'ın dinine yardım edip Allah'ın da yardımına erenlerden eylesin. Yüce Mevlam kötülük gördüğünde ona müdahale eden, onu değiştirmeye gayret edenlerden eylesin.